AK Parti altıncı olağan İzmit İlçe Kongresi sonunda AK Parti Milletvekili Veysel Tipioğlu basın mensuplarına şunları söyledi.
Şimdi tabii önce bir kongreden girelim. Kongreler AK Parti'nin yönetimlerinin şekillendiği, yöneticilerinin belirlendiği yerlerden öte AK Parti'deki kongreler birbirlerine olan inancın, güvenin pekiştiği, kardeşliğin pekirdiği, pekiştiği anlardır. Tabii iftira, yalanlara gelince bunların geleneğinde şey var, yalan makinesi zihniyeti var. Bundan önceki genel başkanlar da yalan makinesi gibiydi. Yalan söylüyorlardı, iftira atıyorlardı. İşte e, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız gösterdi. Konsere yüz doksan sekiz milyon lira harcamış gibi bir algıyla, bir yalanla. E, bu bir en basitiyle e, siyasi nezaketten, insani nezaketten, insanlıktan, doğruluktan, dürüstlükten e, bir haber olan insanların yapabileceği bir iştir.
AK Parti Milletvekili Cemil Yaman, Tahir Büyükakın Başkanımızın olduğu yerde vatandaşa haksızlık olmaz dedi.
Öncelikle e, bu kongrede bugüne kadar bu partide, bu davada hizmetkarlık yapan, e, gecesini gündüzüne katan, bugün yönetimde olmayan arkadaşlarıma hasreten aziz milletim adına çok teşekkür ediyorum. Şimdi insanlar vardır ki isimleri anıldıkları zaman akıllarında bir çağrışım bırakır. Tahir Büyükakın denildiğinde bir akademisyen, yıllardır bu ülkenin gençlerini yetiştirmiş, bu ülkenin insanına hizmet etmiş. Bendeki algısı Tahir Büyükakın'ın, Tahir Büyükakın bir Kocaeli sevdalısı. Derdi, davası, sevdası Kocaeliler. Kocaeliler daha güzel yaşasın diye ömrünü vakfetmiş. Ve gerçekten Kocaeli'de muhteşem işler yapmış. Ve muhteşem işler yapmakta. Tahir Başkan bir de lasman yapmaz, reklam yapmaz, şov yapmayı sevmez. Ama Kocaeli'de sessiz sedasız muhteşem işler yapılıyor. Şimdi son biz son bir Dilovası Kongresi'nde yapmış olduğum bir konuşmadan dolayı Kandıralı kardeşlerimiz, Akçakeserli kardeşlerimiz e, haklı olarak tepki göstermişler. Bunlara ben saygı duyuyorum. Tahir Büyükakın'ın Büyükşehir Belediye Başkanı olduğu bir şehirde asla bu topluma yanlış olmaz.